Xcaldox innocent'mış.
Abi bir de banlattıracak ya bu beni.
Öyle oldu.
Ha senin amacın ne?
Kim lan?
Abi ben adam traitor sandım. Bu arada büyük ihtimal traitor kuverte o zaman. Adam Q tuşuyla yazıyor beyler.
Oo.
Yani ne olmuş?
Canım öyle demek istedi. Biz şu an hangi serverda oynuyoruz?
Beyler
Görebiliyor muyuz onu?
The Tea Room. The Tea Room.
beyler ben kutu.
<laughs> Çay odası.
Beyler. Benim yanıma gelin.
United Kingdom.
Benim yanıma gelin çabuk.
Sen neredesin de?
Kutuyum kutuyum. Şu havuzun yanındaki çabuk.
Hani?
Havuza atlayacağız hadi.
Ha aynen bekle.
Tamam ben de geliyorum.
Altla mı seçiliyordu kutu?
E ile E'ye basacaksın kanka. Yay!
Ah uçuyor. Ha kanka gel. Hadi. Evet. Evet paşam.
Hadi! Yeah,
<laughs> Yeah
Bakın da
yüzüyoruz.
yüzüyoruz.
bekleyin bekleyin. Abiniz gelsin de bir görün.
<laughs> Geliyor.
<laughs> Hayır hayır hayır.
<laughs> Öldü.
<laughs> Gördünüz mü beyler?
Düşme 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 düşme.
Dutch skill'imi gördünüz mü? Ben tam uçtum, altımdaki barrel patladı.
Taha Taha bak abi bak.
Abi bir dakika, sana bir şey yapacağım Nihat. Orada birkaç saniye daha bekle kanka.
Kanka ben suyun altındayım şu anda.
Musa bir dakika Nihat, birkaç saniye bekle, birkaç saniye.
Oh, detective.
Hadi be.
Hey, detective, I'm pretty sure camping police is okay, sorry.
<laughs> Taha Taha içime gir içime gir.
Aa, oyun bitti.
Ya round bitti. Taha Taha. Gel bebeğim.
<laughs>
Altıma aldım seni.
I knew you were
Yapma Nihat. Yapma.
Ya.
Acı bana. Yine mi burada doğdum ben?
İbrahim.
Lanet ceset.
O direkt
Oley Deagle geldi.
Sen şunu bana verir ya.
I'm so here.
Ve
Ouch. Don't slap me.
Oh, yeah, I died.
Stop sleeping!
Bitch. Birisi düşüp öldü bu arada.
Oh, wow, 5.
<laughs> Musa sen miydin o?
ben miyim yoksa? Dur lan benim bilgisayar dondu yine. Heh, ben değilmiş.
Daha oyun başlamadı zaten de. What the fuck? You fell down?
I'm an innocent.
Why am I a fucking innocent still? Niye hala innocent'ım ya?
Evet ben de insanım.
Hello, We-Wolf. Hey, don't aim.
No. I don't like the idea of me going up to that tower, so.
Yes, you need that.
Ne dedi abi, nasıl anladın? Kızın sesi çok iğrenç.
Yeah, you need CSS then, Biscuit.
Sensei. Sensei.
Oh, but smell Sam.
Heh, normale döndü. Ah kasmasa.
Ah, some shooting at me.
Acaba kim? Ah. Ha? Kim vuruyor?
Ben vurmuyorum.
Why you shoot me?
Why you shoot me?
Neden beni vurdun?
Okay, gunshot.
Dedim ama maalesef.
<laughs> Öldün mü? Kim traitor abi?
Şurada bir tane adam var.
Ne ya?
Traitor olduğuna eminim.
Allah Allah. Getirdiler cesedini.
Ouch, ouch. Ouch, someone sniping me! Abi sniper'cı kimdi bu arada orada?
Ne bileyim.
Ow, I just got shot from somewhere.
Şunu biraz daha şey yapayım.
Bakalım Orange Traitor mıymış?
Abi o sniper'cı nerede? Bana bir bulur musunuz?
Right, okay.
Neyse ya, tamam.
Adamı sniper'layacağım.
Nocturne, there's explosive barrel.
Nihat.
You do. I'm gonna shoot it.
Nihat, adam nerede?
O.
Bir dakika abi. Adam tekini öldürdü.
Abi
It didn't kill anyone.
Abi. Hey. Watch out. Get out of here.
Yes.
bekle Pampa, ben senin yanına geleceğim.
I need a health station. I got shot by
Ha, bir eşya alsa keşke.
Abi Orange'ı öldürdüm de.
Sen ölü müsün Nihat?
Hayır abi, Orange diye bir adam vardı. Onu öldürdüm. Onun elinde zaten anormal bir silah vardı. Kesin traitor'dı o.
Evet abi, o traitor'dır. Sen öldün mü?
Hı?
Hayır Taha, sen traitor mısın?
Okay, Didonic, is there a reason that you're standing with the dead in?
Arkanda adam var.
What? Someone shot me. Like twice, I think.
He was killed by a deagle shot to the head. What's your secondary?
I just get it this rifle.
Pull out your pistol.
I have Glock.
Okay, yeah.
You motherfucker.
Oh, come on! He had the deagle.
Git Sir Trust Big Man Traitor'dı.
No, he had a deagle.
I saw you when you shooting someone.
Dude, he had a deagle. The guy was killed by a deagle.
I saw you when
Helal.
you shooting Didonic dude. Before killing someone, you should watch your back dude.
Oo, güzel.
Sinir bozuculuktan dolayı RDM falan.
Get a bill.
RDM demiş. Ban. Ban. Ban.
Of abi, rifle istiyorum ben ya.
Aynen abi.
Zaten map'te rifle'dan başka hiçbir şey iş yapmıyor.
Lan. Ulan var ya. Oo güzel.
Bir de aşağı düşürebilirsin
Rifle.
Hey, guard.
adamın dikkatini dağıtıp.
Hello?
Çekil.
Ya shotgun geldi.
Guard.
Tam shotgun map'indeyiz zaten.
Bakalım özel. Of abi, yine mi innocent'ım?
Hello?
Lan ya
Taha.
Ha.
Taha git.
öf ya, yine innocent oldum.
Sana güvenmiyorum, defol.
<laughs> Abi cidden
Yeah.
Bak shotgun'ım var ona göre.
Abi Taha'ya güvenme. Taha'ya güvenme abi.
Vallahi innocent'ım ben.
Why do you ask?
Bak videoya çekiyorum abi, bakabilirsiniz yani.
Okay. Yeah, they're fighting on top of
Musa Şahin is a traitor. Musa Şahin is a traitor.
Kill Captain, please check the body. Fakey, stop shooting, stop shooting.
Abi Şahin diyorsun, geri zekalı ya.
Salak.
Okay, who shot Fakey?
Musa, ben seni niye vuramıyorum? Ouch, ouch.
Ya geri zekalı.
Abi niye? Sen traitor mıydın Nihat?
Hayır, adam öldürürken gördüm seni.
Abi ben hiç kimseyi öldürmedim mal. Hemen orada Musa'yı öldür bak. Sağında.
<laughs>
Musa traitor. Abi ya.
Oh yeah.
Ya abi beni niye öldürdün?
Oğlum.
Mal mısın sen ya?
Abi ne bileyim, iki roundda bir yalan söylüyorsunuz, Allah Allah. Ya Musa yalan söylüyor ya sen, zaten ben
Lan mal ya.
Oh yeah.
traitor olmuyorum.
Ya abi valla haksızlık, mal mısın Nihat ya? Ne güzel şerefsizi öldürecektim
Yeah.
Çeneni kapat.
ya.
Ama burada market yok mu ya?
Triana just got sniped by someone with a sniper rifle.
Yok oh. Oh, bedava kill, bedava
Killing spree.
Sniper about.
kill.
Killing spree. Yeah.
İşte şu şerefsizi öldürecektim abi ben.
Ya abi öf ya, dedektif gördü beni.
Hayır. Ama biz kazandık oyunu. Oha! Ne oluyor?
Oy.
Hayır!
Gerizekalı aşağıya düştü. <laughs>
Abi bir dakika ya dur.
Squash the trade.
Biraz önce ne oldu orada?
Abi salak harbiden traitor'mış.
Ciddi mi?
Jockey weapon because Triana was killed by a sniper.
Abi hayır, hiçbir şey. Musa abi C4 patlayınca bina da yıkıldı sanırım.
C4 var mıydı Musa?
Abi bina yıkıldı.
There you go.
Musa orada C4 var mıydı?
Bilmiyorum, sanırım vardı ama.
Abi bu arada
Abi bilmiyorum, bina yıkıldı da Musa da ona bakıp aşağıya atladı <laughs> gerizekalı.
Abi ah, abi.
yerde hala mermiler duruyor bu arada.
Öf ya. Ama neyse oğlum. İkinizi öldürmek bana yetiyor.
Abi bir dahaki sefere beni dinle Nihat, ben yalan söylemiyorum.
Tamam abi, eğer ben traitor olursam var ya gidip sizi bulacağım abi. İlk iş.
Abi ama dur abi dur abi.
Abi bak ben diyorum Musa Şahin is a traitor
Okay.
Abi Musa Şahin diyorsun.
diyorum, gidiyorsun beni vuruyorsun sen.
Musa Hin de. Al oley be.
Ne salak Musa Şahin diyor harbiden.
Kazandım.
<laughs>
Abi. <laughs> Oo, adam 360 derece 360 drop shot bitches.
Aşağı düşüş yaptı.
<laughs> Ya abi.
Öyle bir yapalım aslında, böyle mesela 1 vs
Oha direkt
Oo.
1 kalırsak 360 derece dönüp birbirimizi vurmaya çalışalım.
Right, TYR, if you see Caldo and he's still AFK, then just kick him out and join back.
sonra da banlanalım değil mi?
Ne için de?
Because he's just taking up space.
Evet beyler.
No problem, we'll do.
Abi bak bana güvenmemezlik etmeyin bak.
That'd be no problem.
Traitor oldum mu şey oluyor. Ne yapayım?
Oğlum asıl sana güvenmemiz lazım lan.
Almost all over microphone.
Abi şu ana kadar en çok şerefsizliği yapan Musa değil mi?
Thank you.
Stop on the wrong side of the
Baba bu sefer innocent'ım ciddi ciddi.
Bak abi ben de innocent'ım zaten, hiç traitor olmuyorum.
Yalan söylüyor. Kesin abi, kesin yalan söylüyordur. Her iddiasına varım ki yalan söylüyordur hem de.
Vur. Vur bakayım nasıl banlanıyorsun. Duygu sömürüsü.
Neredesin? Neredesin abi? Neredesin?
that.
Vuracağım abi. Kesin traitor'sındır zaten.
Okay, let's get Fakies.
Neredesin?
It's Fakies.
Nerede olduğunu söyle abi bana.
Trust, I'm coming with a gift for you.
Gel gel gel. Neredeyim gel.
Oh my god, I'm being shot.
Şu üç kulenin alt tam o üç kulenin arasındayım. Gel vur hadi. Heh, gel bak.
Hey, watch out Lonely Hunter.
Neredesin?
O ceset düştü.
<laughs> Neredesin?
Olur.
Trust, where are you?
Musa neredesin?
I've got a present for you.
Oğlum şu üç kulenin arasındayım ve şu herif bak bana vurmaya çalışıyor.
Someone shot me.
Get out. Get out.
O kulenin tepesine çıksana
Get out diyor.
I think biscuits broke the bridge.
Musa.
I think it's a tree.
Abi neden lag var bu kadar ya? Abi göremiyor musun beni?
Musa bir dakika, bir sabit dur abi. Bir sabit dur.
Hadi.
Seni bulayım.
Tam vur bak. Vur. Al al.
Ha biri indirdi Musa'yı.
That KOS on the donut.
Kim indirdi? Musa seni Taha mı öldürdü?
Evet Taha vurdu.
And get that away from me.
Bak bakayım traitor mıyım?
Okay, and I can't really do much.
<laughs>
Abi kim traitor ben hala anlayamadım.
Oh oh bu da kapak olsun.
Ya.
5 kişi öldürdüm abi.
Ama İbne ya bak.
I got distracted by that guy with the fucking barrel.
Abi beni hangisi öldürdü?
Kapak olsun dedim, kapağı kendim yedim evet.
Aa işte böyle yerler adam.
Abi Taha'nın traitor olduğunu çok iyi anlamıştım da. Diğer adamın da traitor olduğunu aklıma yani düşünemedim.
Oley rifle. Rifle. Yay.
You're bad. Damn it.
Bir rifle yok ya şimdi kesin.
Yo, TYR, can you just check your recently played with and see if Trick Fakies comes up?
Yani kesin traitor olur.
Because it's not coming up for me.
Ow.
And you should try and steal him with the deagle.
Hey merhaba Sneaky.
Don't see your name on it.
Sneaky get out diyeceğim.
Oh no, it's there.
<laughs> Hadi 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 ya,
Yine mi?
Abi yine innocent ya.
of ya, yine mi? Yine innocent abi, öf.
Abi bir dakika, içinizden biri %100 yalan söylüyor. Bak buna %100 eminim.
Taha git.
<laughs> Evet.
Dur dur dur. Gelin lan.
Biliyorum biliyorum. Nihat Traitor vardı. Nihat seni vurmayacağım.
Ow, fall damage.
Gerizekalı, öyle bir şey olacak olsaydı şimdi seni öldürürdüm.
So I'm gonna check out the power, make sure no
Gel abi.
Lan.
Ha, öldüremezdin.
one's alive.
Gel Nihat, sana rifle bulayım.
So don't go up there or I
Nihat.
Abi.
Gel abi Nihat benimle.
will shoot you.
Tamam bekle.
Adamları öldürmen için rifle bulacağım sana.
Ya.
Alınmadıysa şu aşağıda bir tane vardı.
Arkadaş ben merdivenlere tırmanamıyorum. Bir sıkıntı var.
Okay, I'm getting sniped at.
Dur bir dakika bakayım alınmış mı hemen.
Ya bisküt bak, şu bisküt bak.
Okay, I'll check.
Traitor'sanız bari kim traitor onu söyleyeyim. Vurmayacağım.
Alınmış.
Ya Taha. Abi bilerek yaptın.
Abi bilerek yapmadım ya. Özür dilerim.
Sonra rifle bahanesine de beni buralara kötü köşeye çekip öldüreceksin değil mi?
I'm being shot at, I'm being shot at.
<laughs> Bir dahaki sefer kanka. Öldün mü sen bu arada?
I'm in the middle housing area.
Hayır, 84.
Bismillah! Aa!
But someone's shooting me.
<laughs> Bismillah dedim.
Seni öldüren adam.
Bismillah. Aa!
Ha Taha, teşekkür ederim. Bir tane traitor öldürmeme vesile oldun.
Scotland, you fell off the edge.
Good. You don't deserve it.
Abi adam bismillah diyor Garry's Mod'da.
I know.
Bismillah.
Abi adam bir anda karşıma çıkıverdi.
Abi var ya. Taha adamın canını bitirmiş.
So much.
Adama Glock'la 2 hit yaptım.
You stopped shooting before
Hayır abi ben hiç adama vurmadım. Böyle canı azdı. Kork bak ilk başta onu ceset sandım, tamam mı?
I wasn't
Ceset gibi duruyordu. Sonra canının az olduğunu gördüm.
Ceset abi herif nasıl pozisyonda duruyordu sorabilir miyim?
Elinde bıçak vardı. Bir anda batırıverdi. Bu arada bıçak one hit kill, haberiniz olsun.
The person that took the first shot at you. Because he watched you get rid of my body.
Oh right, okay, I thought it was Nocturne.
Oğlum bu haritada bıçak iyi kullanılır. Yani rifle kadar olmasa da.
Bu arada ben
They almost pushed me off the edge as well. They pushed me forward like 3 feet.
Aa, Shut of Duking. Abi duck, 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 duck creator.
Duck you are traitor.
Maybe not then.
Abi nereden biliyorsun, mal mısın ya? <laughs> Musa vallahi banlanacaksın oyundan.
Bak I saw you when you shoot ya. I saw you when you shoot.
Oğlum, banlanacağım bak ciddi ciddi.
If you get killed Nocturne,
Move cyan, why are you on the roof?
<laughs> Oyun ikide bir donup duruyor zaten.
I know if Duckling's innocent and you kill, sorry, if Duckling kills Nocturne, that's a ban.
Abi sneaky, sneaky duckling.
<laughs> Sneaky Duck.
And check
Sakın vurma Musa onu daha, tamam mı?
I'll do anything.
Ama hep onu izle, tamam mı?
that's his first.
Nerede o?
Bir dakika, ben mouse'umu Garry's Mod moduna alayım da.
Sneaky Duck nerede?
Orada Traitor için özel ayar var.
So you said backwards or something.
3 ile 7.
TLR, can you check your recently played with and see if you've got Tricked Fakies on it yet?
Vay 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 vay.
Uh-oh.
Because they left before I
Sneaky Duck.
Evet abi.
Sneaky Duck nerede?
Of bu konuşan kim ya? Vivolf. Şunu bir mute'le ya.
I just need their profile.
Ha, al abi al.
Abi Sneaky Duckling Traitor. Çünkü geldi beni öldürdü.
Al abi al. Al abi al. Vurdu ibne ya.
<clears throat> Musa izlet beyler, dağılın.
Abi Sneaky Duckling intihar etti.
Salak aşağı düştü.
Evet.
Ve innocent'mış geri zekalı.
Okay, Sneaky Duckling, that was easier.
Nerede abi Sneaky Duckling'in cesedi hangisinde?
Abi o kadar. Şu en kenardaki şeydi. Nasıl desem.
Şu mu?
Sizin gittiğiniz yer var ya.
Tamam buldum. Seni öldürmüş Nihat.
Abi biri şu Wolf'a sus desin lütfen.
Abi direkt şey mute'leyiver ya, ben mute'ledim şahsen.
Yeah, where did it land?
Just beside where I chopped off yours.
Ah.
Bence traitor olan Wolf.
He's alright, he jumped off the edge when he figured it out.
Oha adam bilgisayarda...
I'll take that.
Oha bilgisayar hackledi adam, lanet olsun.
Ne?
Mavi ekran verdi bilgisayar.
As I said in the message, state your reasons
Oo
Yani
before taking shots.
bilgisayarda bir dakika Steam varmış.
If ever in KOSs.
Başka ne oyunlar var? Bir sürü shortcut'lar var.
Wait, what?
Adam Quake oynuyormuş.
bir dakika ne?
That's the punk I'm just talking to anyone dead in general.
Ha ha. Tamam.
Sonra Documents and
To anyone that's really worth the listening to
the Shared Folder. Of of adam bilgisayar of.
Yeah, I know, right?
Of of.
Ne oluyor Taha ya?
Of of çok güzel oyunlar var kanka.
Search choice that are listening don't get slain, or they
Ne var o? Oha amma
Taha ne oldu bir anlatır mısın?
get slain.
Abi dur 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 dur.
Ne hack diyorsun?
adam 8 tane falan CS açmış hayvan herif ya.
<laughs>
Adam bilgisayar hiç kasmıyor demek ki.
Right, come on, 1v2.
Sonra
I could bloody say I am at work right now.
Taha ne oluyor adam gibi söyler misin?
ha benim olduğum yere gel be.
Yeah.
Benim ismimin olduğu yere gel.
Ya gördüm tamam.
How are you on this?
E abi bilgisayar tamam.
Because I brought my laptop.
İşte abi monitör abi adam neler neler oynuyor.
And I have connection to the Wi-Fi.
CS falan oynuyor.
Okay, detect. Why?
Güzel.
Bu sefer bak kim traitor olacak biliyor musunuz? Yüzde aşağı düştüm.
You actually shoot him there.
50 tahminimce Nihat traitor olacak.
There was only three of us, and the other guy was innocent. And I was a detective, so by my deduction, I was Shadow.
Musa sen olmazsın büyük. Bu arada biz buraya bir geldik. Kişi sayısı artmaya başladı burada.
Wolf, you need to fix your mic, dude.
Evet abi biz çok popüler
İşte oğlum. Biz
Tabi oğlum.
TTT oyuncularıyız.
popüleriz. Öyle direkt.
Şu an ben Nihat'ı takip ediyorum.
How did I know he was a T?
Because you'd been shot at by a traitor.
Oh be bizim adam da şey admin de mute'ladı.
He was shooting at you, so I'm guessing you're
Tamam dedi.
Abi yine Innocent ya. Of.
Evet ya yine innocent çıktı ya.
Musa yalan söylüyor.
Alright.
Abi ciddiyim bak.
Söyleyişinden anladım, yalan söylüyor.
Taha'nın dediği doğru abi ya vallahi billahi.
Okay, so Wolf can type, he can't talk.
Bence Nihat yalan söylüyor.
Hakikat lan.
Nihat sen yalan mı söylüyorsun?
Ha.
Hı? Çünkü beklenir böyle bir şey senden. Hı? Nihat?
Okay, sniper.
Nihat niye sessizsin? Nihat traitor oğlum.
Evet Nihat.
What about?
Allah abi biliyorum ya.
I have no idea, just broke the bridge.
Ya Nihat'ın <laughs> oyunu çöktü.
What? TYR?
Ya da cidden de traitor
Okay,
Yeah, I've been
Nihat.
yeah, keep an eye on TYR.
crouched.
Bence Nihat'ın oyun...
I've been crouched. I could jump through the bridge if I wanted to.
Ha Nihat ölmüş bile.
Adam patlattı kendini <laughs> şurada.
I wasn't watching you when it happened.
Nihat'ı kim öldürdü abi ya?
Ay kendi patlattı. Ya kendini şurada.
Oh, that's your word.
Musa sen neredesin?
I want to believe that you're completely
Ha bu arada Nihat biz traitor'ız.
Kuledeyim.
I can't.
Ne haber?
<laughs> Kanka.
Kanka şunları teker teker alabilir miyiz?
Because I would be targeting you.
Headshot atarsam alırım.
Because portals.
Hayır alma, sakın alma, sakın alma,
Bir dakika ama
Someone's taking shots.
sakın alma. Abi bu arada Nihat hala suskun abi ya.
Yeah, that was
evet.
Seviyorum ben bu adamı.
I didn't say KOS.
Shut your mouth.
<laughs>
I'm just saying I heard a rifle shot,
Sen kendi kendini
Bir dakika dur.
he was he was in the right
patlattın.
Şş baba baba.
position.
Ayrı ayrı düşenleri vuracağım.
I'm not saying he did it.
Bir dakika.
Abi sakın vurma, hepsi sana bakıyor.
Is there anyone else with a rifle?
Bana mı?
Evet oğlum burada 3 tane adam var, hayvan herif.
I have a rifle and I think everyone else has a rifle.
Oğlum benim başka bir yere gitmem gerek ya.
Please get the fuck out of my way.